Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Arkadaşlar bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ev ortamında bir video çekeceğim. Yani sesler falan bayağı bir gelecek. Arkadaşlar nenem de şu anda şey arkadaşlar, tavuklarım var benim. Arkadaşlar onları bağırıyor cücü cücü diye. Arkadaşlar bugün sadece ev ortamında çekeceğim arkadaşlar. Yani ay ne oluyor lan? Hı. Evet arkadaşlar, klanımızda böyle gel, gelebilirsiniz yani. Güzel bir klan, iyi bir klan. kırk tane kırk kişi varmış şu an klanda, yuh. Bunun kadar olduğunu bilmiyordum. Şuradan işaretleyelim. Ondan sonra arkadaşlar ben öbür çarımda daha çok bir şey yapacağım. Bu ordu eğitilene kadar size de bir ordumu göstereyim arkadaşlar. altı büyücü, bir ejder, ejderha, bir pekka, beş bebek ejder, beş valkyrie, bir golem, bir şifa, bir öfke, bir atlama, bir dondurma arkadaşlar. Bundan bir tane daha eğitilmiş mi? Bir dakika. Niye iki kere eğitilmiyor? Bir dakika. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. Ben öbür çarıma geçeyim arkadaşlar, orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Saldırı yapmışlar bize de. Tabi alamamışlar. Böyle köyüm arkadaşlar. İkinci köyüm de böyle. Arkadaşlar diğer köyümde fark etmişsinizdir. Yani değil mi? Köy binamı çok erken basmışım arkadaşlar. Ben de bunun farkındaydım. Farkındayım. Arkadaşlar köy binamı basmamın sebebi diğer çarımda şeydi arkadaşlar. Benim iksirim bayağı bir çoktu arkadaşlar. dört milyon beş milyonlarda vardı. Yani böyle full doluydu. İki maç yapıyorum. İki savaş yapıyorum. Full doluyor. Ben ne dedim, ne yapacağım ne yapacağım derken dedim ki ben de var dedim şey yapayım.
Bak götürme millet gelir.
Hı. Nerem geldi arkadaşlar? Efendim nene.
Oh, şimdi gelir.
Tamam.
Müdüre kalacak, neyle alıştıracağım? Bu şey olmuş ki.
Nenem arkadaşlar.
Ne diyeyim?
Bir şey olmaz. Videoda olduğumu bilmiyorlar arkadaşlar. Kime girsem ya hep kötü köyler geliyor. Videoda olduğumu bilmiyor arkadaşlar. O yüzden. Aha! Çekti ganimetin babası. Şöyle arkadaşlar. Fuck you man. Şunları şuralara bir şifa ver. Ne yaptım? Allah kahretsin. Niye ben bunları atıyorum şimdi yine? Hadi.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bundan da ganimet alamadık. Alamadık. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar bu ordumuzda hemen basacağım. Hiç videonun şerefine basayım arkadaşlar. İlk videom gibi bir şey. Yine başladım diye basayım arkadaşlar. Nene videodayım. Fazla ses çıkartmaz mısın?
Kalkalım.
Nene videodayım. Bir dakika bekle, beş dakika bekle.
Ne? Neyle yakın?
Evet arkadaşlar, az da olsa yani güzel bir köy. En azından benim için güzel bir köy. Abim arkadaşlar. Köpeği var da pitbull. Onu eğitmeye çalışıyor arkadaşlar kaç günden beri. Şuraya ben salayım ya. Oğlum yapacağınız iki şey. At hemen şifa, vurma, alma onları, Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, dört yüz on üç bin altınımız oldu. Büyük bir ihtimalle şey basarız. Tamam ya, beklemeye gerek yok. Bitti zaten savaş. Ne basalım arkadaşlar, ne basalım, ne basalım, ne basalım. Arkadaşlar şimdiden kusura bakmayın. Ev ortamında bir video çekmeye karar verdim. Başka ne bassam? Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Bir ev ortamında video çekmek istedim arkadaşlar. Yakında kameramı alır, alınca arkadaşlar sizlere vloglar falan çek vloglar falan çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.